Merhaba. Bugünkü konumuz aile dinamiklerinin çok daha ötesinde bir yere dokunuyor, annenizle olan ilişkiniz. Biliyorum bu konu pek çok kişi için hassas olabilir ama bu ilişki sadece bir ebeveynle olan bağımız değil, aynı zamanda hayatı nasıl anladığımızın ve yaşadığımızın da bir anahtarı. Hadi gelin bu derin konunun katmanlarını birlikte aralayalım. Şimdi bir an durup düşünün bakalım. Annenizle olan o bağ, farkında olsanız da olmasanız da hayatınızın nerelerine sızıyor? Belki romantik ilişkilerinize, belki bedeninize bakışınıza, belki de geçmişinize. Bu ilişkinin gölgesi nerelere düşüyor? Aslında anne dediğimiz figür sadece bizi dünyaya getiren kişiden çok daha fazlasını temsil eden inanılmaz güçlü bir sembol. Peki neyi sembolize ediyor dersiniz? Bakın olay şu, annemizle kurduğumuz o ilk ilişki hayatın bu temel alanlarıyla nasıl bir bağ kuracağımızın adeta bir şablonunu oluşturuyor. Yani annemizle ilişkimiz ne durumdaysa hayatla, bedenimizle, parayla, hatta geçmişimizle olan ilişkimiz de onun bir yansıması oluyor. Şimdi çok ama çok önemli bir ayrıma geliyoruz. Bu, bütün süreci yeniden şekillendiren bir fark. Buradaki amaç anneyi affetmek değil, onunla barışmak. Hatta bizim kültürümüzde çok daha güzel bir karşılığı var: helalleşmek. Kulağa benzer gelse de bu iki kavram arasında dağlar kadar fark var aslında. Affetmek, içinde gizli bir yargı barındırır. Sen hatalıydın ama ben büyüklük gösterip seni affediyorum gibi bir üstünlük içerir. Oysa helalleşmek, helalleşmek yargıyı tamamen bir kenara bırakıp durumu olduğu gibi kabul etmek ve o enerji bağını karşılıklı olarak serbest bırakmaktır. Ve işte tam bu noktada işin özüne, o kilit metafora geliyoruz. Anne, bizim iç dünyamızın doğrudan bir yansımasıdır. Yani bir aynadır. Bu konuyu daha iyi anlamak için eril ve dişil enerjiler arasındaki bu temel ayrıma bir bakmamız lazım. Evrensel sembolizmde eril enerji geleceği, maneviyatı ve babayı temsil eder. Dişil enerji ise tam tersi. Geçmişi, madde dünyasını yani bedeni, parayı, hayatın kendisini ve anneyi sembolize eder. İşte bu yüzden anne figürü sembolik olarak geçmişimizle olan bağımızla bu kadar iç içedir. Hadi gelin bu ayna meselesini hepimizin anlayacağı çok tanıdık bir his üzerinden konuşalım. Çoğumuzun zaman zaman hissettiği o duygu. İşte o şaşırtıcı bağlantı tam da burada. Annemize yönelttiğimiz bu beni yeterince sevmiyor şikayeti aslında aynaya yansıyan bir görüntü. Bu bizim kendi bedenimizi yeterince sevmediğimiz, ona iyi bakmadığımız anlamına geliyor. Peki ya işin içine öfke girince ne oluyor? Annenizin size karşı çok öfkeli olduğunu düşündüğünüz anları bir gözünüzün önüne getirin. Bu ayna teorisine göre annemize duyduğumuzu sandığımız o öfke aslında dönüp dolaşıp kendi kişisel tarihimize, yani geçmişimize yönelttiğimiz bir öfke. Arada işte böyle doğrudan bir bağ var. Yani bütün meselenin en kritik noktası bu. Odağımızı annemizi değiştirmekten alıp kendimizi anlamaya çevirmek. Anneniz size kendinize nasıl davrandığınızı gösteren bir ayna görevi görüyor.
Tamam, iyi güzel de şimdi diyeceksiniz ki acı dolu bir geçmişle, travmalarla nasıl barışılır ki? Çok haklı bir soru. Elbette bu hiç kolay bir kavram değil. Geçmişte canımızı yakan, hata dediğimiz şeyleri kabul etmek gerçekten zor. Ama bu noktada bambaşka bir bakış açısı mümkün. Bakın, bu söz aslında geçmişin o kaçınılmaz gerekliliğini ne kadar güzel anlatıyor. İyi ya da kötü, bizi bugünkü bizi yapan her bir anın aslında bir anlamı vardı. Yani başınıza gelen her şey, o hatalar da dahil, sizi tam da şu anki siz yapmak için, bu farkındalığa ulaştırmak için yaşanması gereken bir yoldu. O olaylar olmasaydı bugünkü siz de olmazdınız. Peki, bu zihinsel değişimi, bu dönüşümü nasıl gerçekleştirebiliriz? Gelin şimdi iç huzura giden yolun adımlarına, o pratik yollara bakalım. Bunu katı bir formül gibi düşünmeyin, daha çok içsel bir rehber gibi. İlk adım, ne yaşandıysa yaşandı, bunun sizin büyümeniz için gerekli olduğunu kabul etmek. Sonra o zorlu deneyimden ne kazandığınızı, ne öğrendiğinizi görmek. Ve son olarak en önemlisi, kurban rolünden çıkıp olan biteni bir anlayış perspektifiyle değerlendirmek. Peki bütün bu çaba niye? Çünkü bu içsel barışı sağladığınızda hayatın size sunduğu güzellikleri gerçekten almaya başlarsınız. O sağlıksız bağımlılıklar biter, yeni ve sağlıklı ilişkilere yer açılır ve en önemlisi o kısır döngü halinde tekrar eden geçmiş senaryoları son bulur. Ve şunu bir kez daha vurgulamak istiyorum, bu çok önemli. Buradaki amaç yaşananları onaylamak, iyi ki oldu demek değil. Hayır, amaç o olayların sizin üzerinizdeki etkisini, onlara olan bakış açınızı değiştirmektir. Unutmayın, anneniz sizin kaderiniz değil, aynanızdır. Peki, o aynada şimdi ne görüyorsunuz? Aynaya baktığınızda artık annenizi değil de kendinizi ve kendi dönüştürme gücünüzü gördüğünüzde işte o zaman her şey değişmeye başlar.